çocuklara tebrikler. Altın Ordu'nun U16 yaşındaki kalecisinin Stin'in aldığı doğru mu? Doğru değil İsmail Avcı. Ben cevap vereyim. Belki özel kaleci milli takımımızda da oynuyor. U20'de. Ama Avrupa'dan teklifler olduğu doğru ama daha profesyonel sözleşmeye imza atmış değil. Onu da ben Ama söyleyeyim. şimdi, şimdi Altın Ordu'dan giden çağlar var. Var. E, yani yıl, yıl, örnek var. Yılın karmasına seçildi. Hayır bir de. Bu destekle de çağlar şu var bak. Cengiz orada Türkiye karması seçildi. Cengiz seçildi. Salih Uçan da yine bu fabrikanın ürünü. Bak Ordu'dan çıkıp da Buca zamanı direkt Avrupa'ya gitti. Evet. Çağlar ve gelmiyor abi. Aferin çocuğa. Helal olsun. Zaten gidenler gelmesin abi bizde fetiş diyorsun ya bizim medyanın en büyük fetişi Avrupa'ya giden topçuyu geri getirmeye çalışmak. Avrupa'ya giden topçuyu geri getirmeye çalışmıyor abi. Avrupa'ya giden topçu geri, Avrupa geri gelmek için zarf atıyor. Kala getirmeye dışında. çalışan da var. Çağlar, çağlar dışında. dışında. Çünkü Çağlar İstanbul parasını görmedi bak abi. Bak Enes'e, bak Enes'e. İzmir Geliyor parasından da. gitti. Bu gerçek abi şimdi. Doğru. Çağlar'ın aldığı maaşı söyleyeyim. Çağlar İzmir parasından Freiburg'a gitti çocukcağız. Şimdi orada başka bir vizyon aldı. Enes Bursa parasından gitti. İstanbul parasından gitti mi sıkıntı var abi. Gidemiyorsun Dönmek istiyorsun. O zaman diyorsun ki tamam abi ben de burayı denedim. Çocuklar o Ali abinize so sorun. O bana vermişti bilgiyi. Orada Geçen galerici indirim yok oğlum. Heh, orada, galerici yani. indirim yok. Orada kaçak Geçen yıl, yok. gitmeden Enver Çağlar 4 bin liralık maaş yılda 48 bin liraya oynuyordu şu anda Freiburg'dan yılda 550 bin euro kazanıyor. 90'ların işi değil miydi o söylediğim başta? Ali'ye sorun. 90'ların işiydi. Hala yani nasıl oluyor 2017'de ben anlamıyorum. Hangisi? İşte bu hatalar nasıl yapılıyor ben anlamıyorum. ya. Yani. İşte. i̇şte, onun menajerin sana anlatmazsa. Gerçi menajer falan da anlatacak adam da. Ne bilsin abi. Abi şöyle. orada bilinmeyen bir durum var yani. Abi bak şu bugün Emre tamam. Emre demiş ki bak sevgili Emre bizi de izliyorsun. Ya bak, diyorsun ki ya biz ne bilelim evrakla sahtecilikle ilgili, bizim kaçakçılıkla ne işimiz var? Tabii ki senin bir işin yok. Ama abi bu mal belli ya yani. 3 bin lira bu telefon, 5 bin lira, 10 bin lira neyse. Ya bunu birisi sana 5 bin liraya veriyorsa, ya baba nasıl oluyor bu demez misin ya? Abi burada bir sıkıntı olmasın diye sormaz mısın kendi kendine yani? 10 liralık Aha. malı sana birisi 5 liraya veriyorsa. Muhtemelen şey de, halledildi o işler. Hacizli mal falan değilse bir şey değilse. Halledildi yani? o işler denilmiştir herhalde. Bence orada güven büyük bir şey güven var. yani Bu son dosyada büyük var. bir güven var. yani. E, Ozan 100, Emre... tane futbolcu var, 100 tane. Tamam. 100. Ozan Emre'ye güveniyor. Emre Erkan'a güveniyor. Erkan aldığı güveniyor. Birbirine herkes birbirine tanıdığı güveniyor. yerden. Sizler ne güveniliyor yani. Mevzu orada güven bence. Herkes birbirine güveniyor. Yani ben Ozan'ın da Emre'nin de bu işin içinde olduğunu kesinlikle inanmıyorum. Zaten öyle bir şey yok. Adamların bilgisine başvurdu ifade dedi. Ama işin içinde ya kaçakçılık, kaçakçılık çekesinin o... içinde tabii ki değiller. Değiller yani böyle ama bir şey bu... söz konusu abi. Şimdi sana 10 liralık malı yani. 5 liraya ya da 7 liraya veriyorsa birisi. Sormaz mısın abi bu nasıl olacak bu iş falan diye? Ha, bence parayı bilmiyorlar zaten. Olur mu abicim? Bunlar Hayır bunlar, en çok parayı bilir abi. Hayır parayı aldıkları verdikleri parayı bilmiyorlar anlamında. Yani bu bir nevi kiralama. Bir nevi kiralama. Ya bak, ne, nasıl yani o? Şöyle kiralama. Araç kiralamak çok moda. Yani Son bir nevi dönemde. kiralama abi. 6 ay lüks arabayı biniyorsun. 500 bin arabanın. Sonra iade ediyorsun. 450 <laughs> alıyor senden. O 450'yi aldığını zaten gidip zaten futbolcu Serdar'ın arabası yer butura satıyor. Hmm. Böyle, Böyle dönüyor. Tamam var. hocam zaten kullanmış diyor. Ya bu dosyayla ilgili söylemiyoruz. Bu dosya zaten Emre ile Ozan'ın Kayfur Hoca'nın ve Volkan'ın bilgisine başladı. Hatta Volkan Şen müşteki, şikayetçi anlamında şey yapıyor zaten. Yani dosyanın çocuklarının kaçakçılığı var. ben Lerce şunu anla bak çok basit soru soruyorum. 10 liralık mal aşağı yukarı 10 liralık malı sana 7 liraya bir satmak ise bu otomobil diye düşünme. Serdar parayı bilmedikleri dediğin ha, o olabilir, olabilir. Gerçek fiyatını Değer bilmiyorlar diyor yani. arabanın anladım, yani. Anladım anladım tamam. Bak bu arada iki tane bilgi vereceğim. Bu arada 1.80'miş Ramazan pidesi. Şimdi İlker söyledi yönetmenimiz. Ben de .80 1.80 1.80'i nereden de... alıyorsun abi? Hemen alalım. Yok öyle bir şey. Bir standart geldi ama ben de 180 hatırlıyorum. Yok yok, ilker doğrusu 180 olmuşsa yok. 350 gram. 350 gram, gram 180 diyor bak. Standart gelmiş. Ramazan bir de kaç para? Vallahi abi. şikayet edeceğim bak. 180'i duyduk. Fazla olursa bak şikayet edeceğim. Aldığım yere. Tamam? Burayı değil, aldığım yere şikayet edeceğim. Tamam. Tamam. Bak, bu arada Altınordu'na iki tane bilgi verecektim. Biri mutlu doğan. Hı. Kendim canlı izlediğim için ben altın Altınordu'nun gittim. Altyapısında maçlarını izledim. İsviçre kampına gittim izledim. Eee Yeni Salih Uçan diyorum hakikaten Salih Uçan'a tipi de benziyor tarzda bence. Çok teknik çocuk on numara zor Uçan Kariyere benzemesin. Yani, Hı, şey yok teknik hakikaten özel bir çocuk. Bir de Berke Özer geleceğin çok net milli takım kalecisi bir numarası. Zaten şu an City'nin falan işte Anderlet'i falan izlemesinin o, nedeni de. Urla'da 2 liraymış. O, Pide. Urla'da 2 lira mıymış? Seni ilgilendir diye sordum. Peki bu arada e, devam edelim. Kırmızı çizgi etiketine gelen yorumları okuyacağız. Instagram'dan Erbatur'a gelen yorumları okuyacağız. Okuyalım ondan sonra devam edelim. Bakalım. Eskişehir 56 puan çok yatırım yaptı. Altınordu öz kaynaklı 53 demiş Erman Kalay ama Eskişehir'in tabi orada bir tabi bambaşka bir işte onu diyoruz başarılı yani Altınordu. Tabii. Tebrik ediyoruz abi. Öyle takımı sahadan çekme artistlikleriyle bu işin olmadığı görünüyor. Ya, çek, ya. Çekmeseydi, çekmeseydi çıkmıştı zaten Eskişehir Sporu. Alpay Özal'ın orada bir hatası oldu. Alpay Hoca'nın mı? Alpay Hoca yönetimden azade onu yapamaz ya. Yönetimin orada bir kabadayılığı söz Öyle konusu mi? oldu. Sportif kabadayılığı söz konusu oldu. Ama Eskişehir'imiz biz çıkarız ya büyük bir ihtimalle. Hedeflediğimiz finali kazanırız yani. <laughs> i̇ki, i̇ki buçuk demiş şimdi bak. Yiğit Yılmaz yazmış. Abi, Önce de biliyorum. iki buçuk abi. İki buçuk. Ramazan Ramazan iki ya. abi şey işte ne bileyim. İstanbul'da kaç para? Yok mu Ramazan pide İstanbul'da iki buçuk abi. işte abi. İki buçuk. Evet abi. Kaç tane hayatta pide aldın ya? Abi iki buçuk ya ben okudum abi en çok 300 gram ekmek. 300 gram ekmek 2, 2 lira. Şey 2,5 lira pide. Böyle açıklandı. Bak Lerzan Hanım yazmış. 2,5 İstanbul, İzmir 2. İzmir'den yazıyor. yazıyorum. 2,5 ile 1,80 mümkün değil abi. 1,80 yani, lafını ben de duydum ama bir yerde bilmiyorum. 1,80 şey, küçük şeylik pakettir o. <laughs> küçük tek kişilik, tek kişilik <gülüyor> paket. <gülüyor> Şimdi Beşiktaş bu hafta sonu muhtemelen şampiyonluk maçını, yani kesin çıkıyor Yağlı da şampiyon. muhtemelen şampiyon Yarın oldum, Yok, Yarın öbür gün şampiyon. Yani Adana'da 30 bin Beşiktaş taraftarı türbünlerde olacak bununla ilgili bir haberimiz var onu bir görebilir Adana'da miyiz? Adana'da mı Antep'te mi? Ama Adana nereden çıktı ya? Adana'da da olur mu? Adana eğer olur belediye olur. yani Midipol Başakşehir'i yenerse Beşiktaş oynamadan şampiyon olacak. Berabere kalırsa da. Berabere kalırsa berabere kalması gerekiyor. Öyle değil mi? 4-5 ya. Ha, tabii resmi olmuyor. Resmi olmuyor. Peki Adana... Adana nereden? Allah söyletiyor. Antep... Sen bir Adana'ya gidesin bari. Bir abi, gidelim abi. Bir adana olur yemek yemedik olur. ya. Adana adana bu arada Antep'e müthiş bir e, doping oldu bu. Oteller dolu şampiyonluk maçında. Kente bereket geldi. Oteller full çekiyor. Ekstra seferler kondu uçak firmaları tarafından. Harcamanın günlük olarak 10 milyon TL'yi geçmesi bekleniyor. Günlük masraf 1500 lira olarak ortalama hesaplanmış. 30 bin kişi gidecek Antep'te bir Beşiktaş karnavalı olacak. Tabi bu Antep için de önemli olacak yani bir yandan bunu da konuşmak lazım. Şampiyonluk maçına da Mete Kalkavan'ı mı vermişler? Mete, Mete Kalkavan'ı vermişler. <laughs> Öyle bir şey vardı biliyorsun değil mi? Beşiktaş işte Mete Kalkavan'ı çağırsınlar diye. Kim diyordu onu? Mete Kalkavan'la Bülent Yıldırım'ı çağırsınlar. Şampiyonluk kutlamalarına diye yani. <laughs> <laughs> MHK'nın ataması da tebrik ediyorum yani. Yani ya baba böyle ya şeyler, söylentiler çıkmıyor. Yani. Katılmıyorsun ayrı da. <laughs> böyle bir şey olmuşken başka hakem mi yok yani? Geçilmeyelken nesi doğru ki? Deve'ye sormuşlar. Her doğru diye aynen o hikaye. Yani, Beş taşın üst üste iki yıllık şampiyonu, 25 konuşalım. yıl aradan sonra. Çok büyük başarı. İlk defa bir Türk hocayla üst üste şampiyonluğu. Türk ve gibi. bence önemli değil. Yani 25 yani ben yıl de aradan sonra, de sonra. Ama 25 Şenol hocaya bir paye vermek için. 25 yıl aradan sonra. iki yıl üst üste şampiyonluğu Beşiktaş'ın çok büyük başarıdır. Galatasaray'la Fener'in olmadığı yerde şampiyon oldu filan bu sene için geçerlidir. Geçen sene Fenerbahçe'ye karşı alınmıştır o şampiyonluk. Tabii. Bu geçen sene bu sene için böyle bir durum var. Onlar da olsaydı ben ne yapayım yani. Yarışta olsalardı. Ee, i̇ki yıl üst üste şampiyonluk büyük başarıdır. Üçüncü yıldız mı takılacak? Üç. Üçüncü yıldız. On beşinci şampiyonluk. Üçüncü yıldızlık. Üçüncü yıldızda. Hayırlı olsun şampiyonlukta hayırlı olsun. Başta ablalarım ve abim olmak üzere özellikle abimin kızları, yeğenlerim olmak üzere bütün fanatik Beşiktaşlı aileme e, aramızda olan sevgili arkadaşlarımıza, ondan sonra Beşiktaşlı arkadaşlarımıza, servisteki Beşiktaşlılara ve bütün Beşiktaşlı dostlarıma. Servisteki eski Beşiktaşlılara. Evet. Bütün Beşiktaşlı dostlarıma <laughs> şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. Ben pazar günü olamayacağım için şimdiden söyleyeyim dedim yani. Tebrik ediyorum. Büyük başarı. Şampiyonlukta güzel bir şey yani. E, tabii özel bir şey. Ya. Çok da ulaşılmaz. Güzel de bir şey yani bir büyük bir başarının büyük bir mücadele, emeğin sonucu. Hayırlı uğurlu olsun. Anasının ak gibi başta takım ve Şenol olmak üzere başkan, yönetim, kapıdaki güvenlik görevlisi, İnönü stadına ve Lofan Arana'ya gelen, o stada emek koyan, tel herkese çarşı içindeki meyaneciden tut da Beşiktaş Tuzbaba Camii'nin imamına kadar hepsine kutlu olsun. Aynen öyle. Ee, eğer bir paye verilecekse ilk sıraya da Şenol Güneş'e yazıyorum bu şampiyonu. Ben Fikret Orman'a yazıyorum ve Fikret Başkanı tabii ki beraber yazmak lazım. Ben Fikret Olman'a yazıyorum, sonra da Şenol Güneş yazıyorum. Ama hep burada konuşuluyor, biz de konuşuyoruz. Bu takımı böyle sadece Şenol Güneş oynatabilir. Dünya üzerinde bak iddia ediyorum. Ya işte bak Rıdvan, Rıdvan, Rıdvan abi'nin mu? ben sana söylemiştim Alamadın değil mi sen? Çalışmıyor ki. Ama Rıdvan abi bunu söyledin geçen bak. hafta Çalış, Rıdvan bir abi. De... Çalış, Rıdvan, Rıdvan, Rıdvan abi. Çalışmıyor yani işte. arkadaşlar bunu Rıdvan abi geçen hafta Fener Rıdvan abi dediğimiz Rıdvan Dilmen. Rıdvan Hoca geçen hafta Gençler Birliği maçının sonunda Pazartesi mi o maç? Pazartesi. pazartesi. Gençler Birliği Fenerbahçe maçından Fenerbahçe maçından sonra. Sen Pazartesi söyledin bana o yüzden. Pazartesi günü tam da bu koltukta tam da bu koltukta bir mükemmel bir manifesto yaptı. Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe ile ilgili mükemmel bir manifesto yaptı. Ve en sonunda dedi ki Fenerbahçe ile ilgili detaylarını anlatayım. İşte Aykut Kocaman geldi, etti falan. Dünya hocasıdır falan gibi. Her zaman. <laughs> gibi. çok katılmadım. Yani hiç katılmadım. <laughs> övgülerini yaptıktan sonra dedi ki Türkiye'de şampiyon olmanın büyük takımlar için bir tane Fatih Terim'den falan da örnekler vererek bir tane şey söyledi. 3-5-2'yi tersten oynarsan Türkiye'de şampiyon olursun dedi. Tamam. Yani 2-5-3. Popescu Bülent herkes hücumda. Zago Ronaldo herkes hücumda. Falan <laughs> 3-5-2'de. Yok o, o takım defans bu, bu takımı. Bu mesela Şenol Güneş'in bu takımın işte aynısı o. Aynısı. Yaptı yani 3-5-2 tersine Tosic şey. Hoş savunmacısı yok Tos ama Tosiç, Marcelo. Marcelo ki 1,5 bir 1,5 buçuk, bir buçuk yani, yani. Başka da yok gibi. zaten. Başka da savunmacı yok zaten. Abi, Atiba tabii. Ki. Yani. O oynadığı dönemde. Atiba da yok abi son haftalarda. İşte so, oynayın son 3-4 haftaya kadar Atiba. Atiba da yok. Yani gerisi orta savuncusu. Hepsi hücumcu bir de. E şimdi böyle oynarsan Tamam mı? Geçen seneki kadar zevk veriyor vermiyor tartışmaları. Bir yana şampiyon olursun işte yani. Egemen Alvez herkes ileride. Tamam mı? Yani bu, bu. Yani bu. Şey bu. Mantalite bu. Şimdi bunu savunan Rıdvan Dilmen'in bunun tam tersini uygulayan Aykut Kocaman'ı ee, Aykut Kocaman'dan bunu nasıl bekliyor? O ayrı bir tartışma konusu. Ama o bölümünü aldım özellikle. 3-5-2'nin tersini oynarsan şampiyon olursun diyor. Türkiye'de kesinlikle katılıyorum. Türkiye'de 2,5 defans oyuncusuyla büyük takım şampiyon olur abi. 2,5 defans oyuncusu olacak. Egemen Alves, Topal. Marcelo şey, Tosic, Marcelo Tosic, Atiba. Şey Uyfalişi, Semih Melo. Tamam mı? İşte oradaki yarım Semih oluyor yalnız. Bence de. <laughs> Olmayabilir hatta o. <bu>. İki tane oldu iki kaldı. Meğer Wolf seni o kadar iyi gösteriyormuş. Ya mesela Meno bir, bir buçuk, buçuk olabilir yani. O sıfır. Şey, e, Bülent, Popescu, Suat. Hiç yok orada tabii. O kadar tamam hani var. Suat hakikaten yarım porsiyon yani her şeyiyle. 2.5 buçuk işte. Dolayısıyla hani bu, bu formülü buldun mu büyük takım olduğun zaman işte gidiyorsun. Yani şey hatta yani ve bunu bu adam ilk defa burada uygulamıyor. Selçuk Koluman sıfır ya orada yani savunmacı orada. da yok. Arkası arkası, gene egemen. egemen var. Şey Glovaçki. Glovaçki. 2011'de. Yani bu adam her takımında bunu yapmaya çalışmış abi. Ya bugün beğenmeyen Ozan, Belushi, Josue ile ligin en çok oynatan takımlarından biri. Müthiş bir oldu. takım oyunu oldu ya. Kupa finaline falan çıktı yani. Şimdi bunu bu formülü çözmüş ve güveni yani korkak falan demiyor ya tam tersine. Tam tersine. Hiç korkak morkak değil. Son derece de cesur bir hoca. Bu anlamda da ta takdiri de sonuna kadar hak ediyor. Ya Rıdvan abi bence orada tabii o konuda konuşamadım. Yani bilmiyorum Rıdvan abinin fikrini. Herhalde o Aykut Hoca'nın 2019 versiyonuyla dönüşeceğini, dönüşebileceğini sanıyor ki ben de o anlamda Rıdvan abi bence de pozitif önden, Bence önden şey diyor bak böyle olman lazım diyor. Bence Gün Aykut oluyor. Hoca, yani ben de Aykut Hoca geçen günler söylemiştim. Konya'da oynattığı oyundan ve içinde bulunduğu ortamdan, yani ortamla nakasım Konya'dan değil, Anladım. içinde bulunduğu futbol ikliminden sıkıldığı için biz e, 2018, 2019, 2017'nin sonunda başka bir Aykut Kocaman versiyonu göreceğiz. Yani Fenerbahçe'nin kadro yapısı e, buna çok uygun olacak transferlerle belki. Hoca inşallah dönüşecektir. Bunu konuşuruz tekrar. Fener Fenerbahçe'ye geçince o ayrı konuşulur. Benim bahsettiğim başka bir şey değil. O da aynen öyle. Adam bunu uyguluyor işte. Bu arada oh. e, şimdi Serhat Eren Hakan Bey herkes yazmış. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın olmadığı yerde demek saygısızlıktır. Böyle demeyelim. Öyle diyorlar yani, ya dedim. Öyle diniyor. Yani öyle da, Serdar öyle sen sen demiyorum. Demiyorum. Bana diyorlar ya Öyle diyorlar. Böyle bir şey yok. Hani Sonuçta ya ligin şey içindeki demedim. mücadelede Fenerbahçe Galatasaray geriye düşerken Beşiktaş parlıyor. Hatta ben tam olur. tersine dedim ki düşman Bana ne yani? Ben ha, mi düşündüm? Ha, aynen öyle. Ee, onu dile getirdi. Peki. O zaman araya gidelim. Peki. Araya gidelim. Kısa bir ara. Devam edeceğiz aranın ardından.